Hoş geldiniz. Bugün sizlere çok değişik bir video paylaşacağım. Şöyle çok güzel, çok beğenerek, severek yapmış olduğum dantellerim var arkadaşlar. Onları göstereceğim sizlere. Eğer beğenirseniz yapımını sizler için yapıp paylaşacağım. Ben çok severek, çok beğenerek yaptım arkadaşlar. Bunu 15 yıl önce yaptım. Hiçbir şekilde abartmıyorum. 15 yıl önce yaptım. 11 yıldır da kullanıyorum. Hiçbir şekilde ütü gerektirmeyen, çok güzel, yapımı bir o kadar kolay, o kadar çabuk ilerleyen bir tığ işi dantel motif modeli. Bu modelden ben salon takımı yaptım, oda takımı yaptım, fiskosunu yaptım. Birçok yerde kullanabileceğim bir dantel modeli. Bu elimde görmüş olduğunuz şöyle danteli ben yatak odası için yapmıştım. Oda takımı için. Bütün arkadaşlarım yuvarlak yapıyorlardı. Ben de değişiklik tarz olsun diye şöyle uzun olarak yaptım. Bu şekilde komodinlerimin üstünde çok daha gösterişli, çok daha dikkat çekici olduğunu düşünüyorum ve 11 yıldır da kullanıyorum. Hiçbir şekilde bozulma, ütü hiçbir şekilde gerektirmiyor. Gerçekten hiçbir zaman ütülemedim. Çünkü ütü gerektirmiyor. Tabii ütülemek isteyen de ütüleyebilir. Şöyle hiç bozulmayan bir parça. Ben bundan Kur'an örtüsü yaptım, televizyon örtüsü yaptım. Dediğim gibi salon takımında ne gerekiyorsa hepsini yaptım. Artı oda takımını da yaptım. Hemen sizlere kısaca göstereyim. Yapmamı istiyorsanız bu tür dantellerin videolarını ben sizlere yapıp paylaşıp sizler için de şöyle faydalı videolar olur diye düşünüyorum. Hemen şunu şöyle bırakıyorum. Bundan da bir zamanlar arkadaşlar, hatırlayanınız vardır aranızda. Bir zamanlar sehpalarımız beşli olarak satılıyordu. Biz 5 tane peçete yapıyorduk. Küçük büyükten küçüğe doğru yapıyorduk. Ben şimdi örnek olarak sizlere böyle bir iki tanesini göstereceğim. Bu şekilde bakın, bu birincisi, ortancası. Son zamanlarda sonrasında sehpalarımız 4'e düşürüldü. 4 tane yaptığımı hatırlıyorum. Şu anda 3 tane olarak kullanıyorum. Sehpa takımlarımız kırıldı, eskidi ve hala peçetelerim, dantellerim yepyeni olduğu gibi yerinde duruyor. Şu an 3'e indirdim. Üçlü olarak kullanıyorum. Sehpalar üçlü olduğu için tekrar belirteyim.
Hiç modası geçmeyen, çok güzel, çok kullanışlı. Gelen bütün arkadaşlarım mobilyalarımda gördükleri zaman çok beğeniyorlar arkadaşlar. Bunu da bu şekilde bırakayım sizlere. Vitrin örtüsünü göstereyim. Vitrin örtüsünü ben nasıl yaptım? Şöyle vitrin örtüsünü tek taraflı, şöyle bakın, oda takımını isterseniz bu şekilde yuvarlakta yapabilirsiniz. Ben yuvarlak yapmadım oda takımı. Dediğim gibi iki kenarını yaptım, üçgenli. Vitrin takımını da bu şekilde yaptım. Biraz küçük geliyordu. Şuradan bir küçük bantla vitrinlerimi tutturdum. Bu şekilde, şöyle bu şekilde hemen göstereyim. Bu şekilde üstüne yapıp şöyle hafif bir bantla yapıştırdım, tutturdum. Çok güzel, çok gösterişli. Ben mobilyaları sade sevmiyorum arkadaşlar. Danteli seviyorum. Çok yakışıyor. Görenler de hayran kalıyor. Sizlere de belki güzel bir öneri olur. Sizler de beğenirsiniz. Yapmamı isterseniz ben de sizler için yapıp paylaşırım. Evet, bunu da bu şekilde buraya bırakayım. Evet, şöyle büyük orta sehpamız için arkadaşlar, koltuklarımızın şöyle cam sehpası için bunu da yapmıştım. Bakın üçgen bir şekilde kamerama sığmıyor fakat göstermeye çalışacağım. Bu şekilde bunu da salon takımımın içinde yaptım ve çok gösterişli, çok çok kullanışlı. Bunun yıldız şeklinde yaptım. Onu da şimdi sizlere göstereceğim. Evet, bu da yıldız şekli olandır arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Birini oturma odamda, birini de misafir odasında kullanıyorum. Bu şekilde bunu da yaptım. Çok severek, beğenerek 11 yıldır kullanıyorum ve bir gün bile ütülemedim. Çünkü ütü gerektirmiyor. Bu da Kur'an örtüsü arkadaşlar. Hepsini kendim tasarladım. Şöyle iki katlı şeklinde. Bu da kapak kısmı. Bu şekilde Kur'an'ımızı içine koyduktan sonra geçiriyoruz. Bu da tutacak bölümü. İçine de tabii bir astarını yaptım. Şöyle astarlı şekilde kullanıyorum. Astarını da içine geçirdikten sonra dantelimi üstüne geçiriyorum. Evet, örnek olarak bıraktım üzerine, bu şekilde görebilirsiniz. Bakın iki katlı şeklinde içine Kur'an'ımızı geçiriyoruz. Şöyle sizlere fiskosunu da göstereyim. O biraz farklı yapıldı. Yine aynı tekniklerle yapıldı fakat. Evet, fiskos örtüsünü de bu şekilde yaptım. İki tane şöyle ikişer ikişer yapılıyordu o zamanlar.
Kullanıyorum. Hiçbir şekilde dediğim gibi bozulma yok. Bunu arada ütülüyorum. Büyük olduğu için bozulma olmasın diye arada ütülüyorum. Salon takımımın sadece çeyrek kısmını sizlere gösterdim diyeyim. Bakın kenarlarında bu şekilde süsledim. Evet, bu salon takımımın sadece küçük bir kısmıydı. Hemen sizlere farklı iki parça daha çok beğenerek yapmış olduğum iki parça daha göstereceğim. Sadece iki parçasından sizlere fikir amaçlı göstereceğim. Evet, bakın bunu da vitrin örtüsünü yapmıştım. Çok tatlı, çok çıtı pıtı, çok güzel bir model. Bunu da bu vitrin örtüsü çok tatlı, çok çıtı pıtı bir model. Şöyle televizyon örtüsünü de göstereyim. Evet, bu da televizyon örtüsü arkadaşlar. O zamanlar plazmalar yeni yeni çıkmıştı. Ben de bu şekilde uzun ve ince yaptım. Gerçekten de çok tatlı, çok severek yapmış olduğum çıtı pıtı bir modelim bu da. Sadece 2-3 parçasını fikir amaçlı göstermek istedim sizlere. Evet, bu da yatak odası komodinler için kullanmış olduğumuz çok güzel, çok gösterişli bir dantel modeli. Çok severek yapmıştım. Yatak odası takımı olarak çok kullanışlı, çok güzel bir model. Evet arkadaşlar, inşallah yararlı bir video olmuştur. Bunları son olarak hangi iplerle o zamanlar yapmıştım hatırlıyorum sanırım. 50 numara ipler vardı, 60 numara ipler vardı. 50 numara biraz kalın olduğu için, çok beğenmediğim için 60 numara ince iplerle kullanmıştım. 60 numara biraz daha ince, 50 numara kalın oluyor. Bilginiz vardır eminim. Tığ olarak da 22 numara tulup Japon tığlar vardı o zamanlar. 22 numara tulup Japon ve 60 numara iple bunların hepsini yaptım. Hiçbir zaman modası geçmiyor. Çok da kullanışlı danteller diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Denememi de istiyorsanız lütfen yorumlar kısmına yazın. Sizler için dener, yapar, paylaşırım. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.